Ya ne yapsak ya? Ben ne bileyim ya. Kim yok? Ya ben bilmiyorum vallahi. Partiye mi gitsek, ne yapsak? Vallahi bomba patlamasından sonra ben bir yere gitmem. Bırak, bomba patlaması olmadı, yalan atma. Bence de yalan atma. Hı. Geliyorlar bir de bomba patlaması olmaz diyorlar. Ondan sonra geliyor ki diyorlar ki Burak niye patlama oldu? Sen mi yaptın bu diyorlar ya. Yeter. De görmezden geliyorlar. Dedi içinde az önce. Yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey ya. Niye bakıyorsunuz öyle? Bırak, biz sana bakmıyoruz. Sen bakıyorsun. Anam. Yok yok, bunlar iyice kafayı yemiş. En iyisi ben kaçayım gideyim ya, Allah Allah. Sohbet edelim işte. Ne oluyor? Ne oluyor? Kaz kaz nerede? Kaz kaz kaçırılmış. Ne? Bol susamlı taze simit mi kaçırılmış? O benim dostumdu. Bol susamlı taze simit değil. Bol. Kaz kaz kaçırıldı. Kaz kaz. Neyse. Şimdi evet. Muhteşem dedektifler iş başında. Dıgı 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 dıgı. Evet. Olayı en son nerede gördün? Ben mi? En son burada gördüm işte. Ben de görmedim sizin gibi. Sorgu tanığımız sensin. Yalan atma. Sorgu tanığımız sensin. Yalan atma. Yahu ben nerede bileyim ya, yalan atmıyorum sanki senin. Sanığınız değilim ben sizin. Seninle bir muhabbet edilemiyor ha. Şöyle güzel bir muhabbet edeceksin aslında. Bırak bırak, sen bu muhteşem dedektifler konusunu açtın ya. He. He evet, ne olmuş? İşte sen hiç birazcık bir saat sonra mi yapmışım yani? Mi yapmışım? Hiç alamıyorsun. He. Bunu 55 dakika önce söyleseydin böyle beklemek zorunda kalmazdık bence.
Hadi hadi. Nereye gitmiş bir bulalım. Nereye gitmiş bir bakalım dedim. Ne var ki bunda? Evet. Evet. İlk uğrayacağı yere geldik. Bizim ev. Sizin ev ne alaka? Yeni takımı da gitmiş. Gitmiş satmış da olamaz yani. Sen sus bir bakayım. Bir ipucu bulmamız lazım. 4 dakika sonra. Ulan şurada bir şey var. Hı? Bu da ne? Bu da ne ya? Kamyon. Ateş. Çabuk bunu kasana al. Bu bizim araştırmamızın bir parçası olabilir. Ne olabilir? Uyuyordum da. Seni aptal ya. Seni aptal. Yani al şu kasana da bu bizim bir ipucumuz. Şu anda bu bizim ipucumuz. Kan izi görünmüyor. Demek ki hala ölmemiş. Bak şimdi bunu da başımıza çıkar mı? Evet koydum. Şimdi ikinci yere gidiyoruz. Sinema salonu. Sinema salonu niye kol sesi geldi? Çünkü orası en ürkünç yer. En neyse hadi gidelim. Tövbe estağfurullah. Burada da yok ya. Burada da yok ya. Kaç saattir şu ağzına sıçtığımın bu kaskası alıyoruz. Nerede bu ya? Gidebileceği tüm seçenekleri denedik ama. Allah Allah. Bu ateşim dedektifler böyle olmamalı. Oyun sahasına bakacağız. Eğer orada da değilse ormana bakacağız. Bari bir kanıt bulalım ormana gittiğiyle ilgili. Hı? Bu da ne? Bu da ne? Çocuklar bu da ne? O ne? O ne? O ne? Korkmayın. Korkmayın ya, ben Clash Royale'i hatırlamadınız mı?
Yok, hatırlamadım. Eski ev sahibi mi? Eski ev sahibimiz mi? Ya şapşal. Ben neyse ben size karışmayayım. Burada kaz kaz diye biri var mı şöyle? Delik kazan var ya. Kepçe delik kazan işte. Gördün. Vahşi batıya gidiyorum dedi. Vahşi batı mı? Şaka şaka. Da şuraya gitti. Tamam, sağ ol. Gittim. Niye gittin? Niye gittin kaz kaz? Bir dolaşayım dedim ya. Bizim evden sinema salonuna. Ondan sonra buraya geldim. Ben de sizi yok görünce sizi ağlamaya başladım. Biz de seni bulmaya gitmiştik mal gibi. Her neyse, seni bulduk ya, ona şükredelim. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Muhteşem Dedektiflerin birinci bölümünü çektik. Evet. Bu bölümde Kaz Kaz kaybolmuştu. Ve evlerinden sinema salonuna, ondan sonra buraya gelmişti. Gördüğünüz gibi muhteşem dedektifler onu buldu. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.